Evet, dün Galatasaray Lig'e Hatayspor galibiyetiyle başladı. Önce geriye düştü, sonra son dakikalarda da olsa Batshuayi'nin attığı golle Galatasaray üç puanı kurtardı. Maçta tartışılan iki pozisyon var. Bunları kurallar ne diyor o şekilde konuşarak inceleyelim. Öncelikle Galatasaray'ın yediği gole bakalım. Yediği golde eğer pozisyon gol olmasa Muslera kale boşken rakibinin direkt ayaklarına atladığı için hem penaltı hem kırmızı kart veren ender pozisyon yaşanacak ve Galatasaray bir penaltı karşılamakla beraber bir de kalesinden olacaktı. Orada o pozisyon devamında gol olması önemli bir avantaj. Hakemin orada devamında golü verip sonra Muslera'ya sarı kart göstermesi gerekiyordu. Çünkü golü önlemiş olsa kırmızı kart, golü önleyemediği için sarı kart olacak. Önce onu kurallara göre bir açıklayalım. Galatasaray'ın kazandığı penaltıya gelince. Arkadaşlar, falanca öyle diyor, filanca böyle diyor diye kafanız karışıyor. Bakın, hiç kafanızın karışmayacağı basit şeyler söylüyorum. Bir oyuncu rakibine topu alabilme ihtimali yokken arkadan müdahale ediyor ise bu fauldür arkadaşlar. Ceza sahası içinde ise penaltıdır. Oradaki darbenin şiddeti çok önemli değil. Evet, bence de Icardi kendini kolay bırakıyor ama adam kaleciyle karşı karşıya. Sol ayağına bir darbe geliyor. Topu kontrol edip vuracakken vuramıyor. Devam edip neyi kanıtlayacak? Orada arkadan gelen oyuncu ya direkt topa temas edecek ya da topla karışık rakibe temas edecek. Burada direkt rakibe gelen bir darbe var. E çok net bir penaltı. Bunları tartışırsanız sırf Galatasaraylı arkadaşımı kızdırayım diye ya da Fenerbahçeli ya da Beşiktaşlı, yarın aynı şey size geldiğinizde derdinizi anlatamazsınız. Bu pozisyon penaltı. Rakip oyuncu arkadan geliyor. Topu alabilme ihtimali sıfır. Ayağını uzatmaması lazım. Uzatmayacak. Icardi gol atar, dışarı atar, ayrı hikaye. O ayağını oraya atmayacak. Bunda anlaştık. Gelelim ofsayta. Şimdi bu ofsayt pozisyonunda aşağı yukarı bütün hakem hocaları hemfikir ama bazıları hemfikir olmayabilir.
İlgi çekmek için yapanı da vardır. Kuralı bilmediği için yapanı da vardır. Kuralı yanlış yorumladığı için yapanı da vardır. Şimdi bu pozisyonda kitap ne diyor? Mustafa Uçan sarı kartsız G S B yine hakemler Picardi kendini attı biraz diyor. Sarı kart konusunda özellikle Abdülkerim'in yerde yatan oyuncuya yaptığı hareket çok net bir kartı vermedi hakem. O ayrı. Şimdi ofsaytı konuşalım. Bakın. Kitap. Önce cümleyi söyleyeceğim sonra açıklayacağım. Kitap der ki topun ilk oynandığı anda bir oyuncu ofsayt pozisyonunda ise oyuna, topa ya da rakibe müdahalesi var ise aktif durumdadır. Top direkt ona gelmese, hatta rakip savunma bu topu uzaklaştırmak için müdahale etse dahi buna bilinçli kurtarma denir. Bilinçli kurtarma sonrasında top ofsayttaki oyuncuya gelirse pozisyon ofsayt olur. Bu ne demek? Bu şu demek. Topun ilk oynandığı pozisyonda Batshuayi'nin rakibe müdahalesi var mı? Kesinlikle var. Rakibini itiyor, çekiyor. Rakibini meşgul ediyor. Batshuayi orada olmasa rakip orada olmayacak bir defa. Diğer oyuncuyla ilgilenecek. Yani rakibine kesinlikle müdahalesi var. Yani aktif. Kale içinde. Aktif. Bunu yazdık bir kenara. Top direkt Batshuayi'ye gelmiyor. Hatta Hatay savunması bir oyuncu kafayla uzaklaştırmaya çalışıyor. Şimdi bak, en önemli noktayı anlatıyorum. Hatay savunmasındaki oyuncu eğer o topu göğsünle indirip ayağına alsa bu bilinçli oynamadır. Ondan sonra top Batshuayi'ye gitse gol gol olur. Buna bilinçli oynama diyor kitap. Ama Hatay Spor savunmasındaki oyuncu can havliyle topu kafayla uzaklaştırmaya çalışıyor. Buna oynama diyemezsin. Bu oynama olmadığı için Hatay Sporlu oyuncu topa hiç dokunmamış sayılır. Hiç oynamamış gibi kural uygulanır. E top Batshuayi'ye gelip kafa vurduğunda attığı gol geçersiz olur. Hakem bunu maç içinde fark etmeyebilir. Hatta çok e, kritik olduğu için belki yardımcı da fark etmez ama yardımcı orada bir defa bayrağını kaldırması lazım. Bayrağını kaldıracaksın ki kararı hakeme bırakacaksın. Aktif mi pasif mi? Yardımcı kaldırmıyor. Peki yardımcı kaldırmayınca V A R ne yapacak? Diyorlar ki yardımcı kaldırmadı, V A R karışamaz. Hadi oradan.
V A R protokolü maçların çığırından çıkaran insanların sığınacakları bir liman değildir arkadaşlar. UEFA bütün ülkelere kendi yapınıza uygun değişiklikler yapabilirsiniz diyor. Asıl amaç adaletli sonuca ulaşmak olduğu için sizin hakeminiz protokolde yazmayan bir şekilde V A R'a gitse dahi ya da V A R onu çağırsa dahi UEFA buna gık bile demez. Kimse demez. Çünkü amaç adaleti gerçekleştirmektir. Burada V A R ne yapmalıydı? V A R tıpkı Cüneyt Çakır'ın yönettiği bir maçta yaptığı gibi. Hatırlayın, Cüneyt Çakır'ı V A R'a çağırdılar. Aktif mi pasif mi diye bakmasını istediler. Cüneyt Çakır da yardımcı hakemine işaret ederek sen ofsayt konusunda benden daha tecrübelisin. Gel sen de bana yardımcı ol dedi. Birlikte baktılar ve karar verdiler. İşte V A R diyorum burada, yani Halil Umut Meler. Burada Halil Umut Meler'in altını çiziyorum. Yeni federasyon başkanını da Adalet Eden Mecnun Otyakmaz Başkanı'nı da Halil Umut Meler ve etrafındakilere karşı dikkatli olmaya çağırıyorum. Halil Umut Meler'in burada hakemi çağırıp hocam pozisyon fiziki olarak, coğrafi olarak ofsayt. Ama oyuncu aktif mi pasif mi bu kararı sen vermelisin diyerek V A R'a çağırmalıydı. Hakem de V A R'a bakacaktı. Atak başlangıç fazından itibaren bir oyuncu ofsayt, iki aktif mi pasif mi? Aktif diyorsa golü iptal edecekti. Pasif diyorsa devam edecekti. Kural bu kadar basit. Pozisyon net ofsayt. Ama maalesef V A R'daki adam Halil Umut Meler. Hani Hacı Osmanoğlu gelince istifa edeceği söylenen, Büyükekşi gidince istifa edeceği söylenen Halil Umut Meler yine yaptı yapacağını. Ben Hacı Osmanoğlu ve Mecnun Otyakmaz'ın adalet aradıklarına inanıyorum. Ama sadece inanıyorum. Bu Halil Umut Meler'in şu maçtan sonra alacağı ceza ya da almayacağı ceza bana göre federasyonun ve M H K'nin samimiyetini ortaya çıkaracaktır. Burada aleni şekilde geçen seneki huylarına devam eden, Galatasaray'ı kollamaya çalışan bir Halil Umut Meler var. Bu bu şekilde bırakılırsa bu federasyon da yer bitirir. Benden söylemesi.
Dün V A R'ın müdahale etmemesi bir skandaldır. Yardımcının bayrak kaldırmaması skandaldır. Dursun Özbek daha sezon başında başladı konuşmaya. Sezon başına başladı konuşmaya. Yapamadığı transferleri hesabını rakiplerine saldırarak vermeye çalışan bir Galatasaray başkanı var karşımızda. Fakat hiçbir şey onu kurtarmaz. Dün bana göre zayıf, sadece iyi kontrata çıkan bir Hatay karşısında Galatasaray etkili olamadı. Bulduğu pozisyonları değerlendiremedi. Galatasaray'da bir şeyler iyi gitmiyor. Bu çok net ortada. Bunu da ona bağırarak, buna bağırarak, ona küfrederek, bunu küfrederek çözemezsin. Çözemezsin yani. Dolayısıyla eğer Dursun Özbek böyle yapacağını zannediyorsa kendini kandırıyor. Üç hafta sonra önce Okan Hoca gider, sonra Dursun Başkan gider. Niye? Ha bunları söylerken yeni federasyona güveniyorum. Eyyam yapmayacaklarını düşünüyorum. Hakkaniyetli olacaklarını düşünüyorum. Hata yapan hakemin kulağının kulağının çekileceğini düşünüyorum. Kulağının çekileceğini düşünüyorum. Bunu yapmazlarsa nasıl bu hakemler bugüne kadar birçok M H K başkanlığı, birçok federasyon başkanlığı yedilerse bu federasyonu da, bu M H K başkanı da yerler. Dünkü maç hakem hatası var diyen art niyetli demiş Erhan Özen. Bence Erhan'cığım sen ya dinlediklerini anlamıyorsun ya da art niyetli bizzat sensin. Kural, kitap, her şey ortada. Attı, Galatasaray'ın attığı gol ofsayt. Mustafa Hocam Samsun'un B C K Samsun yener, rahat ol. Murat Turgay abi selamlar. T F F karar aldı. Kulüp başkanı açıklama yapsa bile ceza verilmeyecek. Malum takım başkanı maçtan önce yeni yaptı yapacağını her maç devam edecek. Bunlara ceza da yok artık. Naftamaniya bu hakemler on yılların yetiştirmesi. Bayram Zengin ya Turgay'a bırak hatayı. Galatasaray Fener hakemleri bırakın Beşiktaş'ı konuşalım. Yukarı taşıyalım. Samsun masına çıkıyoruz. Kardeşim Beşiktaş yayını yaptığımızda onu da konuşacağız. Şu anda konu Beşiktaş yayın değil. Her maçtan sonra o maçta yaşanan pozisyonları tartışıyoruz.
Mustafa Uçan amaç G S kazansın, diğerleri figüran olsun, üzerine kurulu. Adalet olunca beş yiyorlar. Her gün beddua ediyorum. Sabahattin abi senden başka kimse konuşmuyor. İşte hakemle maç aldılar diyen yok. Köyün attığı yumruk sarı kart bile çıkmadı. Köyün attığı yumruk değil, eli geliyor ama sarı kart. Mert K bu sene de Galatasaray şampiyon yapılacaktır. Bu sene hiç zannetmiyorum. İlk dörde bile gireceğini sanmıyorum. Beşiktaş'ta transfer var mı? Beşiktaş Attila Szalai'yi almak üzere benim bildiğim. Hacı Osman Hacı Osman Başkan görevine zarar veren bütün mikroplar temizlesin, hatta isim bunlara müstahak. Beğeni yaparak bu yayını daha fazla insana ulaşmaya yardımcı olun. Teşekkür ederim. Bülent Altunbaş, bu ülkede futbol gelse kazansın diye oynanıyor. Bunların belini kırıp kökünü kazımadıkça sonuç değişmeyecek Turgay Baba. Federasyon içinde hala kalıntıları oldu. Çok net belli. Ee, bu federasyonu uyarıyorum. Halil Umut Meler'in dün yaptığı hata sınıfına girmez. Vardayken pozisyonu tekrar tekrar izleme şansı var. Görüyor. Bizzat görüyor. Ve dolayısıyla gördüğü halde bunu vermiyor. Aleni kollama yapıyor Halil Umut Meler. Ve ben de federasyonu uyarıyorum ama ister kulak arkası etsinler, ister dinlesinler. Dinlemezlerse, kulak arkası ederlerse bundan önceki federasyonlar gibi giderler. Halil Umut ve Umut Meler ve onun gibi takım kollayanlar da kalırlar. Hikaye bu kadar basit. Dün Galatasaray'ın attığı ikinci gol kesinlikle ofsayttır. O maçın gerçek sonucu bir birdir. Bu kadar net, bu kadar kesin. Bunun aksini söyleyen ya eyyamcıdır, ya ortalığı karıştırmak isteyen bir delidir, ya da futboldan, futbol kurallarından hiç haberi olmayan zır cahildir. Başka tarafı yok. Pozisyonda aktifi pasifi kitap aptalı anlatır gibi anlatmış. Aktif pasif durumundan sonra topun tekrar nerede nasıl oynanacağını, nasıl oynanmayacağını da yine salağa anlatır gibi anlatmış. Bütün bunlar ortadayken hala orada bana göre öyle, bana göre böyle diyen ya kendini bilmiyor ya kuralları hiç bilmiyor. Muhtemelen kuralları hiç bilmiyor ya da ciddi bir holigandır. O nedenle ben bütün sezon boyunca hangi maçta kimin lehine, kimin aleyhine olursa olsun Her maçtan sonra tartışmalı pozisyonları bu şekilde net ve kurallara göre değerlendireceğim. İsteyen dinler, ders alır. İsteyen rakibini işte lehine hata oldu mu rakibine ağlayan emzik diye kızdırır. Kendi aleyhine hata oldu mu kendisi ağlar. Bu defa rakibi onu kızdırır. Yani kırk yıllık bataklık futbolu devam eder. Siz bilirsiniz. Gerçeği öğrenmek isteyen Turgay Demir T V YouTube'a abone olsun, bildirimlerini açsın. Her maçtan sonra kuralları tartışacağız. Abdülkerim Bardakçı taraftardan tepki alınca saçlarını kesmiş. Uyanık ya, saçlarla kurtaracağını zannediyor. Yani ilk yaptığı hatada tekrar gündeme gelecektir. Çünkü bildiğin kazma bir stoper. Oyun aklı yok, hiçbir şey yok. otuz metreye topu e, saldım şöyle Mevlam Kayır'a gönderiyor. Top öndeki teknik kapasitesi yüksek bir Galatasaraylı önce gelip de kullanınca da vay kırk metre top pas attı oluyor. İşte bunlar bizim futbolumuzun yarım yamalak e, ortaya koyduğu, işte Barış Alper'in yüz milyon euroya satılması gibi palavradan hikayeler. Galatasaray takımının mücadele gücü çok zayıf. Torreira neredeyse takımın enerjisinin yüzde ellisini harcıyor. O yoksa orta saha bomboş. Rakip oraya yürüyerek geçiyor. Dün Hatay en az yedi sekiz defa orta sahayı hiç yorulmadan geçti. Bu gerçekleri görmezler. Bağırıp çağırıp işi bitireceklerini zannediyorlarsa bu sene onlara kimse fırsat vermez. Federasyon da vereceğini sanmıyorum. Ama federasyonun tam ne yapacağını, çünkü Hacı Osmanoğlu'nun Beşiktaş Galatasaray derbisinde küfürlü tezahürat yapanlara böyle okeyler gibi bir hareketi var. Kafaları karıştıran bir hareket. İnşallah yanlış anlaşılmıştır. Aksi halde o da esip gürleyip gelen Hacı Osmanoğlu da bu hataları sessiz kalır ve gereğini yapmazsa ipin ucu ilk haftadan kaçar. Bir daha da kimse yakalayamaz. Bu ligde Galatasaray değil, yıllardır Galatasaray kollandığı için söylüyorum. Hiçbir takımı kollayan hiçbir federasyon orada duramaz. Galatasaray'ı kollayan ise bundan sonra hiç duramaz. Büyük ekşi duramadı ya, kimse duramaz. O nedenle herkes aklını başına alsın diyorum. Alırlar almazlar kendi bilecekleri iş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Akşam Fenerbahçe maçı var. Maçtan sonra ya da yarın bu saatlerde o maçta yaşanacak hataları da siz ister beğenin ister beğenmeyin. Kitap ne diyorsa onun dediği şekilde burada yorumlayacağız.
Bu videoları biriktirseniz bile kuralların çoğunu çok doğru şekilde öğrenmiş olursunuz. Ee, yarın Beşiktaş'ın maçı var. O maçtan sonra da yine bütün pozisyonları, tartışmalı pozisyon varsa konuşacağız. Ve burada aklı başına takipçiler için kısa kısa videolarla çok iyi bir kural kitapçığı oluşturabileceklerini düşünüyorum. Evet. Bugünlük bu kadar. Yayına katkı veren, katılan herkese teşekkür ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.